Bandırma'da bir Muzaffer amca vardı. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin ihvanından. Ondan sonra cinlerle işte insanlar evleniyorlar, evlenme, fıkıhta bunları tartışıyorlar falan. Ya dedim, o yaşlı bir zattı, gelirdi. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin Evrad-ı Bahiye'den icazet vermişti hasta okuma. Efendi Hazretleri'ni ziyarete gelirdi. Ben de onlardan biri geldiği zaman gitmezdim eve. Sabaha kadar işte bir şey anlatırlar da Efendi Baba'dan bir şey duyarım efendi. Haşim Baba diye dedi bir ihvanı vardı. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin. Biz onu görmedik yani Bandırma'da. O dedi cinlerden biriyle evlenmiş. Nikah olmuşlar falan neyse. Sonra Ali Haydar Efendi Hazretleri işte keşfetti bunu veya o söyledi mi sonradan. Buyurmuş ki sen onu boşa. E, emir demiri keser. Zaten fıkıhta da caiz değil. Boşamış. Boşayınca cinler kaptılar bunu. Haşim Baba'yı götürdüler. Adamı kaparlar mı? Kaparlar. Yolda giderken bir de baktın seni apartırlar, kopartırlar, ortada yok. Hanım der ki, gören var mı? O ona telefon eder, o ona telefon eder. Allah Allah. Camiye gidiyordu derler. Cami yolundakilere sorarlar. O der ki gördüm geçiyordu buradan. Öbürü der ki geçmedi buradan. Çünkü neden? Buradan geçmiştir. Oraya varmadan kapmışlardır onu. Bunun Kur'an'dan delili var mı? Var. Ne bu Estaizu billah? Kellezî istehvetü'ş şeyâtînu fil ardı hayran. Bu ayetin tefsirine bakın. Bütün tefsirlerde görürsünüz. Tabi Türkçe tefsirlerde öyle şeyler çoğu yazmaz. Bizim şeyde on birinci cüzden evvel geçtiyse Ruhul Furkan'da orada yazdık hepsini. Herhalde o geride. Şeytanlar diyor, cinler adamı alırlar, kaparlar, çöllere atarlar, orada şaşar kalır, helak olur. Yani işte dalalete düşenler, batıl itikatlara sapanların ne halde olduklarını misal verirken, şeytanların kaptıkları, çöllere attıkları adam gibi diyor Kur'an. Orada o teşbihi yaparken çok büyük ilimler veriyor. Ali Haydar Hazretleri sordu ki, cinle evlendim dedi. Nasıl evlendin dedi. Memnun musun? Memnunum. Memnunu memnunu olmaz dedi. Boşayacaksın dedi. Bu sefer bu boşadı Haşim Baba. Boşadı ama hadi bakalım bunu da bir apardılar mahkeme. Niye? Dediler ki karısını da getirmişler mahkemeye. Şeyde yukarıda oturuyorlar, cinlerin hakimleri var, kadılar var. Aynı bizdeki gibi. Bizde mason var, cinlerde de mason var.
Bizde Yahudi var, cinlerde de Yahudi var. Aynen böyle. Bizde alim var, alim var. Ehli sünnet var, ehli sünnet var. Bütün kitaplarda yazıyor. yetmiş iki fırkanın hepsi cinlerde de var. Mutezile cinlerde de var. Sadece efendim Mehmet Okuyan mı Mutezile olacak? Mustafa Öztürk mü Mutezile olacak? Hüseyin Atay mı Mutezile olacak? Mutezile. Cinlerde dolu Mutezile var. Şeytanlarda var demiyorum. Ya şeytanlar gavur zaten. Gavurun mezhebi mi olur? Cinlerde Müslüman var ya, o Müslümanlarda da aynı bizim Müslümanlar gibi sapık mezheplerde var. Allah Allah! Beladan kurtulan yok yani. Ehli sünnet kurtulur. Cin olsun, ins olsun, kim olursa olsun. Ehli sünnetten başka kurtulacak fırka yok. Fırka-i naciye tek ehli sünnet. Dediler ki sen bu hanımını boşamışsın. Dedi boşadım. Niye boşadın? Hizmetinde bir noksanlık mı gördün? Allah Allah. Soruya bak şimdi. Cinlerin mahkemesinde. Ya dedi ben memnun idim dedi. Hiçbir şeyde görmedim, bir sıkıntı görmedim. Yani e- evlilik babında memnundum, mutluydum. Fakat şey, ya yemeği farklı, içmesi farklı, şusu farklı, busu farklı. Yani zor iş ama yani ben mutluydum diyor. Demek ki o cinsel tatmin manasına konuşuyor. Ben memnunum diyor. E helal mı helal diyor mesela. Peki niye boşadın o zaman diyor. Madem, madem memnun idin. Yani bu sana bir eksiklik ettiyse, yanlışlık ettiyse sana beraat vereceğiz. Yoksa öyle insanla evlenmeye benzemez. İnsanla evlenen de bile adama neler ediyorlar ondan sonra ayrılayım dediğin zaman. Hele bir de cinden evlenirsen seni oyarlar yani. Ha vallahi oyarlar. Öyle işlere girme bence. İnsanla uğraşamıyorsun ya. Ondan sonra ya ne diyeceğim? Dedi niye boşadın? Dedi şeyhim emretti. Dedi senin şeyhin kim? Dedi ki Fatih Çarşamba İsmet Garibullah Dergahı'nın postnişini Aliyyül Hayderi Ehiskavi Hazretleri. O da kimmiş dediler. Biz onu çok incelemedik. Üç tane miymiş en az? Kafa kafaya verdiler. Bunu ben dinledim kimden? Muzaffer amcadan. Ali Haydar Efendi İhvan'dan. doksan yaşındaydı kırk sene evvel. O kimden dinledi? Haşim Baba'nın kendisinden. <laughs> Bu kadar senedim yakın yani. Diyor ki üçü kafa kafaya verdiler. Mahkeme kararını tespit ediyorlar. Kafalarını kaldırdılar. Bunun şeyhinde öyle bir tasarruf var ki hepimizi yakar dediler. Beraat dediler.
Ne anladınız bilmiyorum. Bir şeyler anlatıyorum ama. Ne anladınız? <laughs> Ya hoca bize ne anlatıyorsun ya? Vallahi size olmuş işler anlatıyorum. Ee, mariften bahsediyorum. Ali Haydar Efendi tasarrufu, onu anladığın zaman Mahmud Efendi'yi de anlarsın. Bende ne varsa Mahmud'uma verdim. Ali Haydar Efendi, İsmet Garibullah Hazretleri'nin cinlerden müritleri vardı. Bizim Mahmut Efendi Hazretleri'nin dünya kadar cinlerden müritleri vardı. Yani biz çocuğumuza laf anlatamıyoruz. Evde karımıza hiç laf anlatamayız. Karı bize laf anlatıyor zaten. Onu geçtik de. Çocuğumuza laf anlatamıyoruz. Evliyaullah cinleri, minleri efendim hüküm kesiyor ya. E çünkü neden? Men khafallah, khâfe min kulli şey. Kim Allah'tan korkar, her şey ondan korkar. Men lem yehafillah, kim Allah'tan korkmaz, haramdan kaçmaz, khâfe min kulli şey. O başlar kendisi her şeyden korkar. Şu günkü durumumuz bundan ibaret.